Milli İstihbarat Teşkilatı ve İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü'nün düzenlediği ortak operasyonla PKK-KCK terör örgütünün Portekiz yapılanmasında aktif faaliyet gösteren Serdar Tunagür yakalandı. Geçmiş dönemde de PKK-KCK adına kırsal alanda ve Mahmur kampında faaliyet yürüten Tunagür, istihbarat birimlerinin uzun süredir takibi altındaydı. İstihbari çalışmalar sonucu da Serdar Tunagür'ün Portekiz'de PKK adına gerçekleştirilen eylem ve etkinliklerde aktif katılım sağladığı tespit edildi. İstanbul'da tespit edildi ve operasyonla gözaltına alındı, tutuklandı, cezaevinde şimdi. Sınır ötesine yönelik operasyonlar da devam ediyor. Irak ve Suriye'nin kuzeyinde düzenlenen operasyonlarda 8 teröristin etkisiz hale getirildiği duyuruldu Milli Savunma Bakanlığı tarafından. Suriye'nin kuzeyindeki Zeytin Dalı ve Barış Pınarı bölgelerinde belirlenen 4 PKK-YPG'li teröristle Kuzey Irak'taki Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde tespit edilen 4 PKK'lı terörist etkisiz hale getirildi. Teröre ve teröriste hiçbir yerde geçit yok açıklamasıyla paylaşıldı Savunma Bakanlığı tarafından bu. Bakanlık 27 Ekim'de Kandil'de düzenlenen hava harekatı sonucu hakkında da bir bilgi verdi. Kandil'de 5 teröristin etkisiz hale getirildiği duyuruldu.